Yaz geliyor. Bu şu demek. Zzzz. Sivrisinekler kan emiyorlar. Onları uzak tutmak için gizli bir numaram var. Ve bu tuzak için gereken her şeyi evde bulabilirsiniz. Malzemeler: bir yetişkinin ortadan kestiği plastik şişe, çeyrek bardak esmer şeker, 1 gram maya ve ılık su. Önce suya esmer şeker, sonra da maya katın. Ve iyice karıştırın. Aa, biraz kalmış. Bu sivrisineklerin sevdiği karbondioksit oluşturur. Kimin aklına gelirdi? Şişenin üst kısmını diğer yarısının içine koyun. Siyah bir şeyle sarın. Çünkü sivrisinekler siyah rengi de sever. Bunu biliyordum. Karışımı içine dökün. Ve tada! Ev yapımı sivrisinek tuzağınız hazır. Sivrisinek uçarak delikten yayılan karbondioksite gelecek. Sonra geri uçamadıkları için mahsur kalacak. Pekala, işte bu kadar. Sonra görüşürüz vız vızlar.